Bugün K D A Coin yani Kadena'nın incelemesini yapacağız. Bu videoda söylediklerimizin, konuştuklarımızın, bahsettiğimiz şeylerin hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi olmadığını size tekrar hatırlattıktan sonra dilerseniz Kadena'yı incelemeye geçelim. Bazı coinlerde biliyorsunuz Proof of Stake yöntemiyle çalışır ve o coin'den, yani doğrulama sistemi şu şekildedir. O coin'den siz alırsınız ve elinizde tutarsınız. Böylelikle stake geliri kazanırsınız. Yani piyasada o coin'e güven oluşturursunuz. Satış baskısı da azaltır bu. E, dolayısıyla da elinde tuttuğun için sana node olma özelliği verir. Yani doğrulamalarını sen yaparsın sistemin. Bunun karşılığında da bu doğrulamaları yaptığın için sana ödül verir. Bu Bitcoin'de nasıl? Yani Kadena'da da aynı şekilde Bitcoin ve Kadena bu şekilde çalışıyor. Proof of Work sistemiyle çalışıyor. İş ispatı sistemi. Burada bir soru sorar. O kripto soruyu çözmeye çalışır işlemciler. İlk çözen de bunu alır hediye olarak. Oradan yeni kazılan parayı kazanır arkadaşlar. Buradaki sistem aynı Bitcoin gibi. Yani Proof of Work sistemiyle çalışıyor. Proof of Work sistemlerin bir problemi var. Yeni yeni problem olmaya başladı. Dünyadaki enerji krizi ile beraber şu anda çok enerji harcanıyor bahanesiyle Proof of Work sistemler biraz sıkıntılı olarak gözüküyor. Yalnız Proof of Work sistemlerde arkadaşlar güvenlik had safhadadır. Birinden birinde şey yapmanız gerekiyor. Yani e, tamam az enerji harcayayım. E, öbür tarafta da bakıyorsunuz ki güvenliğinizden oluyorsunuz. Burada bir seçim yapmak lazım. Ben kesinlikle enerji harcamasına rağmen Proof of Work sistemleri, yani iş ispatına dayalı sistemleri ve bu tip coinleri kesinlikle beğeniyorum ve bu tip coinlere öncelikle bu tip coinlere yatırım yapıyorum. Temiz enerji kaynakları da var arkadaşlar. Yani güneş enerjisiyle, rüzgar enerjisiyle ve bunun gibi bu şekilde bu enerjileri de kullanarak gene yapabilirsiniz. Hatta bu enerjileri kullanmaya teşvik amacıyla Kadena diyor ki siz işte güneş enerjisi, rüzgar enerjisi bu şekilde bir enerji kullanarak eğer kazıyorsanız ben size daha fazla ödül vereceğim diyor. Bu şekilde de aslında fosil yakıt tüketimini engelleyici sistem yapmışlar. Şimdi hızlı bir şekilde devam edelim. Ne dedik? Proof of Work sistemiyle çalışıyor dedik. Ethereum, Neo, Solana gibi Layer bir sistem dedik. Mesela ikinci katman sistemlerde örnek verecek olursak Matic var mesela arkadaşlar. Ethereum ağı üzerinde çalışır. Ethereum birinci katman üzerinde çalışır ama Ethereum'a ekstra özellikler sunar. Ethereum'un sistemi üzerinde çalışarak Ethereum'un yapamadığı şeyleri o sistem üzerinde yapmayı vaat eder. Mesela Matic'ten örnek verirsek yapıyor. Şimdi arkadaşlar, ölçeklenebilirlik çok önemli. Yani T P S. Bir ağın bir saniyede yapabileceği işlem adeti. Kadena bu konuda gerçekten de muazzam bir çözüm sunuyor. Dilerseniz görsel üzerinde bakalım. Ee, şu şekilde gördüğünüz gibi En yakın rakibi Solana ve Solana bin ila elli bin arasında, yani maksimum elli bin T P S, bir saniyede elli bin işlem yapabiliyor. Kadena ise dört yüz seksen bin. Bu dört yüz seksen bini yirmili chain sistemiyle yapabiliyor. Yani aslında oyunlarda bizim karşımıza çıkan birinci sunucu, ikinci sunucu, üçüncü sunucu, mesela sunucular doluysa daha az katılım olan bir sunucuya katılıp o oyunu oynayabiliyoruz online oyunlarda olduğu gibi. Burada da yirmi tane ağ yapmış aslında, yani yirmi tane Kadena ağ gibi düşünün. Bir ağ değil yirmi ağ. Ve bu ağlar birbirleriyle çapraz şekilde de çalışabildiği için dört yüz seksen bine kadar çıkıyor saniyede yapabileceği işlem. Arkadaşlar bu tamamen teknoloji meselesi. Ağ yavaş ise işlem ücretleri yükselir. Aynı Ethereum'da olduğu gibi küçücük bir işlem için on dolar göndermek için altmış dolar, yetmiş dolar gibi işlem ücretleri görebiliyoruz. Özellikle yoğun olduğunda sistemler. Şimdi Kadena'da bu gerçekten de aşırı ucuz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır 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 bilmem kaç. Yani o kadar çok sıfır var ki neredeyse bedava diyebilirim. Bu da gerçekten de şu anda fiyat olarak olması gerektiği yerin çok çok daha üstüne hak ettiğini gösteriyor. Sadece bu bile. Kadena'nın ekibine gelecek olursak Kadena'nın ekibi gerçekten de çok iyi arkadaşlar. Kadena'nın ekibinde Stuart Popejoy, J P Morgan'da Bitcoin grubunun lideri olarak çalışmış arkadaşlar. J P Morgan'da biliyorsunuz ki elinde B T C tutan kurumsal firmalardan biri. Diğer bir kurucu olan Bill Martino ise S E C'te kripto paralarıyla uzun süre çalışmış. Dolayısıyla ekip alanında uzman bir kadrodan oluşuyor. Kadena'nın web sitesine girip tüm ekip hakkında da inceleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Kadena'nın ekosistemine gelecek olursak gene bir görsel üzerinden görelim arkadaşlar. Kadena'nın ekosistemi de gerçekten de zengin. Kendi ekosistemini oluşturmaya başlamış. Aynı zamanda iyi borsalarda listeli. Burada tabii ki Binance de var. Bu biraz eski bir görsel. Burada Binance de eklendi. Hatta Binance Amerika'da eklendi buna arkadaşlar. Dolayısıyla gayet güzel. Ledger var. Çok iyi cüzdanlarda bulunuyor. Kadena'nın maksimum arzı bir milyar. Şimdi şuradan da görebileceğiniz gibi bu bir milyar maksimum arzın yüzde yetmişi madencilere ayrılmış. Öyle bir sistem yapmışlar ki yüz yirmi yıl çok rahat madenciliği yapılabilecek bir sistem kurmuşlar. Bu da daha önünde çok uzun yollar olduğunu gösteriyor bize. Kadena'nın Twitter'ına gelip bakacak olursak Kadena'nın Twitter'ında iki yüz otuz beş bin takipçisi var. Sürekli paylaşım yapıyorlar ve dediğim gibi iki yüz otuz beş bin takipçi var. Bu da gayet iyi. Bunun yanında Telegram'da da gerek Türkçe kanalları olsun gerekse global kanalları olsun çok başarılı ve ilgileniyorlar insanlarla, konuşup sorularınıza cevap alabiliyorsunuz ve kanallar gerçekten de kalabalık. Şimdi arkadaşlar gelelim Kadena'nın potansiyeline. Katman bir proje olması, Proof of Work ile çalışması, dört yüz seksen bin gibi ütopik bir T P S hızına sahip olması, yani saniyede dört yüz seksen bin işlem yapabilme kapasitesine sahip olması E, gerçekten de insanı cezbediyor. Orta ve uzun vade için bulundurulabilecek bir coin. Tabii ki bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Siz bunu kendiniz e, araştırın, bakın.